Herkese iyi günler arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip sonu kadar izliyorsunuzdur. Şimdi geçelim videomuza. Anında Hande Erçel ve Kerem Bürsin çiftinin yepyeni fotoğraflarını, karelerini, görüntülerini ve videolarını izlemek istiyorsanız arkadaşlar her zaman gözünüz, kulağınız kanalımda olsun canlarım benim. Kerem Bürsin ve Hande Erçel çiftinin yepyeni videolarını sizlere sunmaktayım. Umarım beğenerek izliyorsunuzdur. Her zaman sizler için en iyisini paylaşmaktayım arkadaşlar. Bizler sizler için çalışıyoruz bir dahaki videolarımda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.